Arkadaşlar. Bu videomuzda size Bobby on beş beş skinleri göstereceğim. Ama göstereceğim, verebilirim de bir videoma, hatta yüz abonede size bu skin pack'i vereceğim. Tamam mı? Ama bu skin pack benim değil. Bak yüz ya da iki yüz yok. iki yüz olmaz, iki yüz olamayız. yüz ya da yüz elli abonede size vereceğim. Hatta yüz elli, bakın yüz elli abonede size bu skin pack'i vereceğim. Benim değil bu arada. Bir arkadaş verdi. Gördüğünüz gibi T R M altı gol şeyler var. Böyle Bobby'nin şeyleri. Böyle. Şöyle çok hızlı geçmeyeyim, size göstereyim. Şöyle bu var. Şu Fallen var. Boralo şey var. Skin var. Böyle tek bir şey var. Birazcık ses gelebilir. Dışarıdan geliyor arkadaşlar. O yüzden dışarı çok ses geliyor. Böyle devler var. Bunu Minecraft, bu skin'i seçince Minecraft'ta da böyle dev oluyor. Yani oyunun içerisinde de böyle dev oluyor. Böyle de oluyor. Gördüğünüz gibi böyle de olabiliyor. Bakın bunlar da var. En altta şunlar var. Bu var. Bu Chris'in içinde olduğu kafa. Şu var. Bu. Bu var. Neyse. yüz elli abonede size bu skin pack'i vereceğim. Tekrar söylüyorum, bu skin pack benim değil. Hadi görüşürüz.